O Selin Ciğerci, Seren Serengil e, konusunu ele alalım da çünkü orada Seren Serengil ile ilgili e, önemli bir açıklama yapacağım.
Okuyayım mı? Tamam. Son gelişmeler var. Sen de oradan. Şimdi son durum nedir? Son günlerde magazin gündeminin en bomba iddiasıydı biliyorsunuz. Futbolcu Gökhan Çıra'nın eşi Selin Ciğerci'yi aldattı iddiası e, kavgayı da büyüttü. Sonrasında Seren Serengil devreye girdi. Eski Survivor yarışmacısı Melisa Emirbayer, Selin Ciğerci'ye ait kozmetik firması ile iş anlaşması yapacaktı. Anlaşma için şirkete geldi. Burada Gökhan Çıra ile tanıştı. Sonrasında mesajlaştılar, görüştüler iddiaları var. Sonra Selin Ciğerci bu e, görüşmeleri, mesajları gördü, e, durumu öğrendi. Melisa Emirbayer'i tehdit etti, eve kapattı. Sonra Emirbayer Seren Serengil'in programını aradı. Üçlü arasındaki hararetli e, tartışma, kavgalar, atışmalar böyle başladı. Önce Seren Serengil'in söyledikleri doğru diyen Emir, e, Melisa Emirbayer, sonra Selin Ciğerci e, tarafına geçti. Oradan işte araçtan özetliyorum geçen pazartesi yaptığımız şeyleri. Araçtan birlikte açıklama yaptılar. Yani saf değiştirdi. Seren Serengil de ses kayıtlarını, mesajları ifşa etti. Hatta en son mesajında cash on the table, yani masada nakit para aldığını iddia etti. Ama işte dedi herkes farkında ne yaptığının, biraz pahalıya patladı sana ama kız kız için sevindim. Hiç değilse ona yararımız dokunur, bir eksiğini kapatır. Nasıl yüzünden belli korktuğun, yaptıklarından şikayetçi olsa o kız on yıl yatarsın. Kızın istikbalini kurtar bari bu kadar yalana. Ben onun söyledikleri için ona kızmıyorum. Senin söylettiğini biliyorum. Herkes biliyor çünkü. Kızın mesajları ortada. Kocan aşık olmuş ona. Sen de deliye dönüp kızın boğazına bıçak dayamışsın. Bir eve götürüp diyor. Bunun diyetini çok büyük verdiysen ki vermiş gibi görünüyorsun. O da ona da sevindim. Dört yılla başka bir kadına da tehdit ettin. Kocan içini aldatıyor diye. O kadınlar da suçlu bile olsa sen bunun cezasını boğazına bıçak dayayıp döverek, evde hapis ettirerek cezalandıramazsın. İstediğin kadar video çektir. Her şey ortada. O kızın saçının teline bile zarar vermesin de gerisi önemli değil. Diyetini de vermişsin zaten demiş. Sonra da ses kayıtlarını açıkladı. İşte Melisa ile Selin Ciğerci araçta vesaire vesaire.
Evet, onları biliyoruz, yayınladık. Evet.
En son ne oldu? Melisa e, Emirbayer'e koruma kararı çıktı. Çünkü Melisa Emirbayer hiç bana sormadan benim adıma ne çok konuştunuz, hiç acımadan canımı yaktınız. Bundan sonra önce Allah sonra adalete olan inancımla herkesten bunun hesabını soracağım notuyla mahkemeden çıkan koruma kararını paylaştı. Emirbayer şiddete maruz kaldığı gerekçesiyle aile mahkemesine başvurdu. Ama bu şiddeti Selin Ciğerci'nin değil Seren Serengil'in uyguladığını söyledi. Bu karara göre Seren Serengil, Bircan Bali ve Harutyan Dalga yani Arto bir ay boyunca gerekirse uzatılmak üzere Emirbayer hakkında konuşmayacaklar. Konuşulurlar, e, konuşulursa üç günden on güne kadar hapis yatmak zorunda kalacak. Daha önce biliyorsunuz e, Gülben Ergen'e olan nefreti e, sonucu Deldiği koruma kararı yüzünden hapis yatmıştı. Bu sefer neler olacak? Birlikte izlemeye başlayacağız ama programda devam ediyorlar. İşte Selin Ciğerci eşini aldattı vesaire diye. Son durum böyle Ali abi. Yani Melisa e, mahkemeye başvurdu ama Selin Ciğerci'yi değil Seren Serengil'i suçladı.
Şimdi e, bu aile mahkemelerinin verdiği koruma kararına e, nasıl bir suistimal e, olduğunu e, bir kez daha gördük.
Evet.
Şimdi bu mahkeme taraflar arasındaki diyalogların ne olduğunu araştırmıyor. Sadece çünkü yasa ne için çıkarıldı? E, şiddet mağduru kişileri, e, eşleri ve çocukları korumak için.
Evet.
Ama burada ünlülerin birbiriyle hakkındaki e, iddialarına ilişkin veriliyor bu karar. Şimdi bir tarafta çok vahim bir iddia var.
Evet.
Bu vahim iddia nedir? Ee, Gökhan Çıra'nın e, bu kızla eşini aldattığı iddiası. Doğru ya da değil, beni ilgilendirmez.
Evet.
Tıpkı e, Selin Ciğerci'nin e, eşini aldatıp aldatmadığı gibi. Yani üçüncü şahısları zinhar ilgilendirmeyen, e, suç da olmayan sadece ahlaki bir e, durumdur bu taraflar arasında. Bizi ilgilendirir mi? Hayır. Üçüncü şahısları ilgilendirmiyor ama şu ilgilendiriyor bizi. Eğer ortada iddia edildiği gibi e, bir e, alıkoyma, hürriyeti tehdit, e, şiddet ve e, <clears throat> tehdit varsa bu araştırılmadan, ortaya çıkarmadan bunları e, dillendirenleri susturmak ve <clears throat> siz bunların üstüne gitmeyin, e, giderseniz sizi hapse atarız demek iddia sahiplerini değil, suçlananları koruyan ya da failleri koruyan bir durumdur.
Şiddet, darp varsa. Bir de ses kayıtları, mesajları ifşa, yani ifşa etmek bir var mı?
Anlatabildim mi? Evet, aile mahkemesi bunları inceledi mi? İncelemedi. İnceleyip yani demesi lazım ki e, kolluk kuvvetlerine, savcının bir araştırın bakalım bunu. Bu iddialar doğru mu değil mi? Bu iddialar doğru değilse iddiayı ortaya atanlar hakkında dava açılması lazım. Kim onlar? Seren Serengil söylemesem olmaz. Eğer iddialar doğruysa Selin Ciğerci hakkında dava açması lazım. Yargının, adaletin. Hukuk, adalet böyle olur. Aksi takdirde, aksi takdirde siz e, bir iddiayı <clears throat> Bu belediyede yolsuzluk var, e, şu şuna rüşvet verdi ye hemen e, yasak getir.
Peki o
Ama belediyedeki olan biten hiçbir şey araştırma. Bu nedir? Bu iddiayı dile getirenleri susturmak, suçlananları korumak demektir. Oysa olması gereken nedir? Önce araştıracaksın, burada var mı yok mu bir suçlama ya konu, <coughs> hırsızlık ya da dolandırıcılık ya da rüşvet.
Benim anlamadım, bir de kafamın karıştı. O mesajlar, ses kayıtlarını mahkemeye sunmak, onlar yasak ve cezası olan bir şey değil miydi Ali abi? Ben yanlış mı biliyorum? Çünkü ev, evliliklerde bile geçen haftalarda biliyorsun öyle bir şeyi e, okumuştuk haber olarak. Orada e, yayınladığı veya mahkemeye verdiği için suçlu olmuştu. İsmini hatırlamıyorum. E, kimdi bir dizi oyuncusu. Yani şimdi bunları mahkemeye vermek, o mesajları, gö- görüntüleri, işte neyse ses kayıtlarını. Yasak mı değil mi? Orada bir kafam karıştı.
Şimdi kafanın hiç karışmasına gerek yok. Senle ikimiz yazışıyoruz.
Yazışıyoruz. Evet. Mahrem olanı sunmak.
Ben sana ben sana mesaj atıyorum.
Evet.
Ee, sen bana atıyorsun. Ben senden izin almadan bunu e, ifşa edersem suç işliyorum.
Mahkemeye sunarsam
Mesela nereye sunarsan sun. Mahkeme bunu geri kabul etmemesi lazım.
suç yani.
Ama mahkeme, mahkeme şunu diyebilirim ben.
Heh, onu demek istiyorum.
Diyebilirim ki bana mesajlar attı.
Getir derse mahkemede mahkeme araştıracak.
Mahkeme araştıracak bunu.
Evet.
Mahkeme araştıracak. Eğer varsa hakikaten e, o G S M şirketine diyecek ki bunun detaylarını ver bana.
Hı.
Detaylarını verince yasal yollardan, yasal yollardan delillere ulaşmış oluyor yargı.
Kendisi alacak yani. Evet.
Bu işin bir tarafı. Yani e, A'dan Z'ye hukuk dersi verecek halimiz yok. Ne e, avukatız ne hukukçuyuz. Sadece olan biteni yorumluyoruz.
Biliyorsun.
Diyoruz ki e, siz, ben bir gazeteciyim. Bana bir iddia gelir, dillendirilir. Ben ne yaparım? O iddiada adı geçenleri aramak zorundayım. Onlara bu konuyu iletmek zorundayım. Onların görüşünü almadan bunu yazamam. Yazmamam.
Doğru mu değil mi?
Evet.
Evet.
Ama yazanlar var.
Evet.
Yani teyit etmeden en son e, Kenan Işık'ın e, sağlık durumuyla ilgili biri ortaya atıyor, sosyal medyada yazıyor. E,
Eşi doğru değil dedi sonra, değil mi?
Yük, Yüksel Aytuğ da onu e, kaynak gösterip yazıyor. Halbuki e, eşine ulaşmak e, mümkün e, sonuç itibariyle. E, iddia diye böyle böyle ben onu yalancısıyım diyor ama gazeteci birinin yalancısı olmak durumunda değil.
Evet.
Yani Yüksel Aytuğ gibi tecrübeli birinin o tuzağa düşmemesi lazım. Ne oldu? Arkasından e, Kenan
Eşi bir
Yani e, gazetecilikte prensip, haberde iddiada adı geçenlere sormadan, teyit etmeden onu yayınlamamak. Kural bu.
Evet.
Şimdi e, söylemezsem olmazın e, habercilik tarzı beni ilgilendirmiyor. Ben e, takdir etseydim orada olurdum. Takdir etmediğim için e, e, yollarımız ayrıldı. Ben kendi e, mecramı e, yarattım. Takip eden eder, etmeyen etmez. Sonuçta e, YouTube'da trendlere bakıyorum. Ya sosyal medyada trendlere bakıyorum. Ya haber A'dan Z'ye yalan, A'dan Z'ye palavra. Ama acayip izleyeni var.
Evet.
Acayip takip edeni, tıklayanı var. Gidin abi o yalan dünyayı takip edin. O yalanlarla oyalanın. Yani aylardır Necati Şaşmaz eşkıya dünyaya hükümdar olmaz dizisine geliyor. Yok böyle bir şey.
Evet, Necati Şaşmaz da hatta bu mesajla ilgili eşiyle, tamam.
Evet. Evet.
Doğru söylüyorsun.
Bunu yayınladık, bu sefer şey başladılar.
Evet.
Kurtlar Vadisi efsanesi dönüyor. Ne zaman? iki bin yirmi üçte Show T V'de.
<laughs>
Daha iki bin yirmi birde girmedik daha ya. Allah aşkına ya. iki bin yirmi üç ne? Ama bak, bak bakıyorsun on gündür YouTube'da trendlerde bu palavralar.
Ya haber bulamıyorlar belki. Evet.
Varın onları takip edin abi. Gerçekleri izlemek insanların hoşuna gitmiyor. Doğruları dinlemek. Palavra. Salla gitsin.
Ya da haber şeyi yokluğu çekiyorlar olabilir yani. Atalım da ortaya. Hani bir deli o şeye kuyuya bir taş atmış, kırk akıllı çıkaramamış gibi bir durum var. Ya artık yani
Bu arada bu arada eğer e, attığım fotoğraf, daha doğrusu bugün attım mı? Seren Serengil ile ilgili bir fotoğraf attım. Sosyal medyada bir paylaşım yaptım.
nerede?
Bu sabah.
Ya bakalım. Sabah mı?
Attım.
Bakalım.
Attım.
Sen bakalım Ali abi.
Evet. Attım. Şimdi o fotoğrafla ilgili şuradan direkt gireyim Seren Serengil'e.
Merve Boluğur var. İbrahim Büyükak var.
Seren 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 Serengil.
Sosyal sağlık. Bakalım.
Seren Serengil arkadaşlar bu. Diyor ki bugün biraz hasta.
Ne diyor? Biraz kırmızı. Bugün biraz hasta, biraz kırmızı. Ee, Seren Serengil ile ilgili fotoğraflarına dikkat edin. Ee, işte burada bakıyoruz. Seren Serengil.
Yani şey programdaki kıyafetiyle, evet.
Evet, kırk yedi kiloya düşmüş. Seren Serengil'de bir ciddi sağlık sorunu var. Buradan geçmiş olsun. Dileklerimi iletiyorum. Dün e, M R'a girdi.
Geç,
E, M R sonucu ne çıktı bilmiyorum. E, inşallah ciddi bir şey değildir ama e, ciddi bir e, rahatsızlığı var.
geçmiş olsun.
Geçmiş olsun e, dileklerimi bir kez daha yinelemek istiyorum. E, yani bu <clears throat> Melisa, neydi kızın ismi?
Evet. Emirbayer. Melisa Emirbayer.
Emirbay.
Aha.
Bunun e, şeye Zuhal Olcay sunduğu izdivaç programına e, e, iddia var ama orada başka bir isim e, ile e,
Çıktığı gibi bir iddia var, evet. İsmi ama o doğru mu değil mi onu Cansu. Cansu Ali abi.
evet, Cansu.
Evet.
E, şimdi
Bileğindeki dövmeden e, yola çıkarak
evet e, ayak bileğindeki dövmeden yola çıkarak onu e, Cansu olduğunu e, gösteren şey.
ayak bileğindeki başka bir isim. Evet.
Şimdi burada işte o evlilik programlarını Ali Eyüboğlu'nun eleştirilen konusu buydu işte. Ekrana biri çıkıyor, yüzünü gizliyor. Kim olduğu belli değil. Sarı çizmeli Mehmet Ağa koca arıyor orada.
Evet. Bir arada öyle kabuslar vardı. Doğru söylüyorsun.
E bir başkası çıktı şemsiyeyle, şemsiyeyle önünü kapatıyor.
Evlilik programlarından geçilmiyordu.
Kısmet arıyor.
Şapka takıyor, işte arkasını dönüyor vesaire. Evet.
Ekran en net, en şeffaf olunması gereken bir yer. Olduğun gibi görüneceksin, göründüğün gibi olacaksın. Aksi takdirde başka bir kimliğe bürünmek istiyorsan filmler var bunun için. Diziler var. Gidin oralarda canlandırın. Evet burada.
Buradaki, burada evet kırmızı.
Evet.
Sesinden de ben benziyorum. Ama bilemiyorum şimdi ayak bileğindeki dövmeyle daha kendi resmindeki dövme, sesi ama bilmiyorum o mu değil mi? Ee, Cansu evet diyecek mi talibine vesaire.
Hadi bir bu kızın ismi Melisa ise ve Cansu diye katılmışsa oraya, bunu da yapım ekibi yemişse afiyet olsun.
Evet. Kast ajans gibi bilmiyorum ama hani böyle ajanslardan alıyorlardı ya bir dönem Ali abi.
Ajanslardan alabilirsin.
Evet. Evet.
Güzel kızlar vardır orada, yakışıklı erkekler vardır. Ekran biraz güzel.
Kurmaca oluyordu. Ha.
Ama gerçek kimliğiyle çıkabilir oraya.
Evet.
Çıkması lazım.
Yani orada Melisa Emirbayer'in Cansu kod adıyla çıkmaması lazım.
Cansu.
Bu nerede olurdu? Ee, eskiden Günaydın Ekin'de, e, Saklambaç'ta, Hürriyet Kelebek'te böyle e, şeyler vardı. Rumuz'la sevgili koca arayanlar, aşk arayanlar.
Resimler.
O ona benziyor.
İşte bu da dijital.
Orada kendini gizleyebilirsin, burada gizleyemezsin. Gizlememen lazım. Şeffaf olman lazım. Bu sahtekarlığı yapanlar her türlü sahtekarlığı yapar. Bu kadar net.
Ama bu durum galiba o dönemde işte gazetelerde, sonra televizyonda, sonra dijital dünyada hep var, var da olacak gibi. Hani bu kısmet aramaydı, arkadaş bulmaydı, ne bileyim işte gazetede, rumuzda çıkmaydı. Her dönemde var. Hani o dediğin gibi o kabus evlilik programları, öncesinde işte B B G'ler, öyle bir furya vardı. Sonra işte şimdi yemek programları ama evlilik programları da en çok izlenen programlardı Ali abi. Bir de ona meraklıydık yani. Tamam yasaklandı, senin eleştirilerin birçok yazılardan sonra doğru muydu değildi ama izleniyordu. Yani böyle bir çelişki var. Bu yaman bir çelişki.
Az önce az önce ne dedim? Az önce ne dedim?
Evet, aynı bir çelişki. Doğru söylüyorsun.
Evet. Ne dedim? Bütün nerede bir palavra haber var, yalan haber var.
En çok izlenen o.
Gireyim Google Trendlere. Google Trendlerde de öyle. Bakayım şimdi Google Trendlerde.
Evet.
Bakıyorum abi yani e, kırk yıldır medyanın içinde olan biriyim.
Senin bile bilmediğin haberler var orada uydurma.
Yani evet, ne ne olup ne bittiğini biliyorum. Yani e, bu arada e, evet buyur. Dehşete düştük. Yonca Evcimik'in neresinden tutmaya çalışsak elimizde kalıyor. Allah Allah.
O kaçıncı sırada Yonca?
Evet.
Bir yedideydi.
Yok, o Twitter'da yettiydi. Burada e, Google Google e, trendlerde söyleyeyim sana bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada.
Yedide. Burada nerede? Trendlerde. Altıya çıkmış.
Evet.
Evet.
Google'da ama. Öteki taraf başka bir mecra.
Google'da anladım. O Twitter ve Google.
Twitter başka bir mecra.
Zuhal Topal da diyor zaten kariyerimden kaynaklı yüzümü dönmüyorum.
Abi
Orada da demiş.
abi kariyerinden kaynaklı nasıl kariyer bu?
Kariyer
Yani koca bulmak için ekrana çıkıyorsan, evlilik programına çıkıyorsan bunun bir kariyer planlaması yok. Ne kariyer?
ya da tanınmak için çıkıyorsan niye yüzünü gizliyorsun?
Ya burada sana çok net söylüyorum. Ee, kas para karşılığı herkes rolünü oynuyor. Cansu.